Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçemizde çapa motorumuzu getirdik, kurulumunu yaptık, çalıştırdık ve kenarları şu anda çapalıyoruz. Gördüğünüz gibi otlarımız bayağı büyümüş. Fidanlarımızda daha uyanan yok. Ama sarımsaklarımızı çapalamıştık, bayağı bir faydası olmuş. Otlar ölünce sarımsaklara faydası olmuş. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızın gözleri bu şekilde uyanmaya yakın artık. yirmi üç Nisan gibi uyanır diyoruz artık. Çünkü geçen sene de aynı mesela. Bu biraz daha ilerlemiş gördüğünüz gibi. Belki haftaya geldiğimizde uyanmış olur. Ama hiç öyle yapı açan ceviz fidanımız şu anda yok. Bazı kesimlerde ÇETNIR uyanmış. Bazı e, yerli çeşitleri soğuk kurmuş. Gruplarda arkadaşlar paylaşıyor, görüyoruz. Bu bademimiz bademler erken uyanıyor. Burada da ekim var, çimlenmiş artık, büyümüş. Şu şekilde fidanımız uyanmaya yönelik artık. Biz bunları bu hafta motorla çapaladığımız çaplayacağız. Geri kalanlar diplerini elle çapa yapacağız arkadaşlar. Bahçemizde bir temizlik yapacağız artık. Rüzgar fırtınayı bulduysa getirmiş buraya. Daha uyanma yok arkadaş. Bu, bu yeni dikim bir fidanımız arkadaşlar. Mesela bu fidanımız uyanmaya yakın bu da. Artık haftaya ve öbür haftaya arkadaşlar uyandıklarında biz bunları bakacağız. Tozlayıcılarımız ne zaman uyanacak diye. Mesela bu da göz ilerlemiş. O da haftaya kadar uyanır. Bunda da aynı fidanımızda gördüğünüz gibi gözler uyanıyor. Böyle bir ayar yapayım ben.
Burada hava yağışlı gibi ama şu anda açıldı arkadaşlar. Akşamüstü yağabilir. İnşallah yağar. Topraklar kurumuş, ihtiyacımız var. Şu fidanımızda da gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar bu yandaki fidanlarımız bayağı kendine gelmiş, uyanmaya yaklaşmış. Buraya hayvan gübresi ve tavuk gübresi vermiştim ben. Yıllanmış. Bayağı bir faydasını görmüşüz. İnşallah sürgünlerimiz bu sene güzel olacak. Kolu koy ve kola. Kırmızı kolu koy ve. Ha. Şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fidanlarımız bu şekilde. Mesela şu fidanımız daha ufak, gözleri bu tozlayıcı olması lazım. Bunu bir hafta bir denetleme yapacağım. Gözetleme yapacağım. Defterde e, yazıyor benim ağaçların, tozlayıcıların nerede olduğu sırasıyla. Bunları takip edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu şekilde sizlere paylaşayım dedim. Şu araları artık haftaya çapa motorun birer çapasını, bıçaklarını çıkarıp motor girecek şekilde yapıp birer çapalayacağım. Kalan yerlerini elle çapalama yapacağım artık. Çünkü hepsini bugün yetiştiremeyiz motorla. Çünkü geç geldik. İlkindinde yağışlı gösteriyor hava. Yani Cenab-ı Allah bilir. Evet, bu videomuzda bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor. Sarımsaklarımız, fidanlarımız bu şekilde. Allah'a şükür işimizi yapıyoruz. Böyle bir yer olan arkadaşlara bu çapa motorunu tavsiye ederim. Taral çapa motoru. Ee, servis ağı yaygın. Her zaman tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.